Herkese merhaba. Bugün Rabbimin izniyle anlık okumamı yapmaya niyet ediyorum. Bugün tarih yirmi Şubat iki bin yirmi altı, on yedi elli iki, Türkiye saatiyle on dokuz elli iki. Rahman'ın izniyle iletmeni isteriz. Gafil avlananlara diyeceğimiz odur ki, vekillerin sunuşları ile sunduk yeniden Rahman'ın izni ile hak kelamlarını. Belirlenen zaman içerisinde, içerisinde küfür edinenlere diyeceğimiz odur ki, beklenilen vaktin gelişi ile sunulan defterlerin açılması ile hak ve hakkaniyette, hak ve hakkaniyette yarışan, yarışan kulların, kulların mesafeli duruşları ile hak bildirecek anda kendilerine. Gafletine dalanlara diyeceğimiz odur ki, yeniden iletilir hak kelamları anda. An içerisinde belirlenen zamanın, zamanın gelişi ile, sözcülerin sunumu ile belirtilen, belirtilen, gafletinde dalan her bir, her bir ruhun incelik ile hak terazisinde duruşları olacaktır belirtmek isteriz. Vekillerin çoğalacağı an içerisinde muhakkak ki sofranın gelişimi görülecektir. Sofranın gelişimi ayan ve beyan görülecektir. Hatırlatmak isteriz her birinize. Mümkün mertebe sofranın gelişi ile kavmin dikkatine sunulan her bir muhkem bilginin alışı mühimdir sizlerce. Daim olan Rabbin izni ile kaim olan ruhların yardımı, vekillerin dizilişi ile sunumlar anda belirlenecektir. Belirlenecektir Rabbin izni ile. Kavmin duruşunda değişikliğin oluşu muhakkak muhakkak yeni yeni dünya düzeninin düzeninin ilk adımlarını sunacaktır gözler önüne. Belirlenen vaktin iyice darlanması, daralması ile muhakkak çaba ve gayret ile ruhların her birinin özüne dönerek Rabbin, Rabbin hasbihalinde bir olma zamanı çoktan gelmiştir, geçmiştir bile. Gözler, gözler, gözler ile şahitlik olduğu kadar işitilen her bir hak kelamının şahitliği dahilinde verilecek, verilecek. Kefaretlerin, kefaretlerin bedeli, bedeli olacaktır. Hak katının, hak katının incelik, incelik, incelikli adalet terazisi ile belirlenen an içerisinde muhakkak, muhakkak ki sunulan her bir hak kelamının sizlerde oluşturacağı kefaret, kefaret bedeli ile muhakkak ki gözler, gözler şahitliğinde, gözler şahitliğinde anda oluşacaktır. Belirtmek isteriz her birinize. Muhkem bilgilerin sunuşu ile mümkün, mümkün, mümkün mertebe, mümkün mertebe kavminizce idari, idari kurumlar içerisinde ahlak, ahlak çerçevesi dahilinde yegane sunuşları, idrak edişleri ile faaliyet çerçevesinde muhakkak ki, muhakkak ki devrana geçirişleri olmalıdır, olmalıdır kavminizce. Muafiyet bekleyenlere diyeceğimiz odur ki hiç şüphesiz muhakkak ki Rabbin rahmeti, rahmeti sunulmuştur kavminize. Lakin, lakin mümkün mertebe, mümkün mertebe takviye, takviye, takviye seviyesi ile yardım koşulları oluşacaktır Rabbimizce. Devranın, devranın sunumu ile arşı semanın yardımı dahilinde kavmin sunuşları olacaktır an içerisinde. Belirlenen zamanın gelişi ile birlik ve beraberliğin sağlanması muhkem olmalıdır, muhkem olmalıdır sizlerce. Kavmin, kavmin deli, deli sunuşları, deli sunuşları olarak görülen Rahman, Rahman'ın kelamlarına, kelamlarına mütemadiyen saygı, saygı ile karşılanması olmalıdır. Hatırlatmak isteriz kavmin kendisine. Defayetle iletmiştik kavmin ileri gelenlerine dikkatin, dikkatin çekilmesi dahilinde birlik ve düzen içerisinde ahilerimizce sunulan her bir muhkem bildirinin tarafınızca, tarafınızca anayasa, anayasa kanunu hikmetinde değişikliğe gidilmesi muhtemel olmalıdır sizlerce. Belirlenen an içerisinde defayetle her birinize bildirilerimiz olacaktır an içerisinde. Kavmin ileri gelenleri dahilinde sunulan bilgilerin sizlerce dikkate alınması mühimdir. Hatırlatmak isteriz yeniden ahimizce. Gönül çerçevesi dahilinde birlik ve düzen isteyen gönüllere diyeceğimiz odur ki her birinizin ruh, ruh olarak kalbinizin, kalbinizin özü, özü dahilinde Rabbe dönüşleriniz olmalıdır. Defayetle hatırlatmak isteriz yeniden. Gönül birliği, gönül birliği ve düzeni ancak Rab ile mümkündür. Hatırlatmak isteriz yeniden. Kavmin ileri gelenlerine, Mehdi bekleyenlere diyeceğimiz odur ki anda Rabbin hak sunuşları olmuştur kavminize. Belirlenen, belirlenen zamanın gelmesinden önce dikkatinizi, dikkatinizi çekmek isteriz hak kelamlarına. Bildirdik yeniden Rabbin izni ile ahimizce kavminize. Selamı desturu ile hak katından bildirilmiştir kavminize. Dediler. Tekrar selam olsun. Rabbimin izniyle ikinci anlık okumamı yapmaya niyet ediyorum. Bugün yirmi Şubat iki bin yirmi altı. Şu anda saat on sekiz sıfır beş, Türkiye saatiyle yirmi sıfır beş.
Selamın desturu ile iletmek isteriz her bir ahimize. Gönül rızalığı ile oturdukları sofrada verdikleri söz icabı. Hatırlatmak isteriz her birine. Gönül rızalığı ne mühimdir. Hatırlatmak isteriz Rab katında. Verilen söz ile nişanelerin verilmesi ile oturdukları sofranın nimeti ile Rabbin rahmeti ile sunulan her bir hikmetin, hikmetli, hikmetli kelamların bildirimi ile ile verilen sözlerde kaim, kaim olmak üzere olmak üzere atılan her bir adımın muhakkak ki geri dönüşleri olacaktır an içerisinde. Vekilliğin tabi olduğu görev sorumluluğu dahilinde her birinize yüklenen yüklenen görev muhakkak ki rızalığınız ve iradeniz ile iradeniz ile muhkem kılınmıştır. Hatırlatmak isteriz her birinize. Rahman'ın hikmeti ile sunulduğu an içerisinde her birinize hak kelamları, lakin gönül kapısını aralayanlar olduğu kadar üstüne üst, üstüne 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 kapatanlar da olmuştur zaman içerisinde. Vekillerin görev dağılımı her birinin çaba, çaba ve idraki ile ilerleyişleri muhafaza edilerek yapılmıştır an içerisinde. Bizlerin de, bizlerin de vekilliği ile yardımlarımız sunulmuştur her birinize. Fakat zaman içerisinde kasvetine dalanlar olduğu kadar yürek, yürek perdelerini örtenler de olduğu kadar karanlığın tatlı, tatlı diline kananlar olduğu kadar semanın, semanın indirdiklerine hamd ve şükür ile hamd ve şükür ile alışları olanlar da olmuştur, olmuştur. Belirtmek isteriz her birinize. Görev dahilinde hareket ve niyetler gözlemlenmiştir tarafımızca. An içerisinde sözcülerimizle, sözcülerimizle uyarıların, uyarılarımızın verildiği kadar nasihatlerimiz de çokça verilmişti, verilmiştir an içerisinde her birinize. Muhakkak gafletinden dalanlara yardım eli uzat, uzatıldığı gibi karanlıklara dalanlar da uyarılmıştır an içerisinde. Lakin perdeli haller ile kalp odacıklarının tıkanması ile verilen uyarıların birçoğu gaflet ile dinlen, dinlenilmiştir tarafınızca. Arş-ı semanın rahmetini bekleyenler görmezler mi önlerine sunulan her bir nimetin kıymetini? Belirtmek isteriz ki birlik ve beraberlik çerçevesinde oturulan sofranın dahilinde her bir ahi kendi idrak ve çabası ile ilerleyişi olmuştur. Hatırlatırız yeniden. Zaman içerisinde birçok kez sözcülerimiz ile uyarıların iletimi olmuştur an içerisinde. Tevekkül ve gayret ile sofranın nimetine sırt çevirenler olduğu kadar şükür ve şükür ve rahmetin kıymetini bilerek secde edenleri de görmekteyiz. Lakin her bir kefenin bir tutulması mümkün değildir. Adaleti ve rahmeti çokça olan Rabbin izniyle, izni ile Rahman'ın anda sunuşları ile muhakkak ki ayrımın, ayrımın olacağı bildirilecektir sizlere. Küfelerin ağırlığı ile yolların ayrımı olacaktır an içerisinde. Nazik, nazik ve muhkem, muhkem bilgilerin sunulduğu zaman içerisinde gönül çerçevesinin heyezan oluşlarını görmekteyiz zaman içerisinde. Mümkün mertebe ince, ince ve nazik uyarılarımız ile kalplere dokunduk çoğu zaman ahilerimizce. Mümkün mertebe rahmeti, rahmeti ıslah yönünde kullanan ahilere diyeceğimiz odur ki, Rahman'ın izniyle bildiririz anda hükümlerini her an, her an zaman diliminde. Koşulsuz sevgi, koşulsuz sevgi sunulan Rahman kapısı, Rahman'ın kapılarından girişler iradeniz ile olmuştur zaman içerisinde. Lakin, lakin çepeçevre saran karanlığın içerisinde ışığını unutan ahilere diyeceğimiz odur ki, vekillik yolunda verdiğiniz sözler dahilinde her daim yardımımızı, yardımını, her daim yardımını gözeten Rabbin izniyle sunuşlarımız olmuştur ahilerimizce. Vekillerin, vekillerin şahitliği, vekillerin dili şahitliği dahilinde sunuşlarımız olmuştur. Lakin görmek isteyen, görmek isteyen, ayan olan bilgilerin kıymeti ile yoluna revan olan Rabbin ipine sımsıkı tutunan ahilere diyeceğimiz odur ki, yolun uzunluğu ve görevin zorluğu yolunuzdan şaşırtmasın ey ahiler. Her birinizin tutunacağı ipin aydınlığı, ışığı dahilinde yolun önünde inci gibi dizilmek ne, ne şan, ne şan, ne şöhret ister. Biliriz lakin görevinde nişane bekleyenlere diyeceğimiz odur ki, an içerisinde, an, an çerçevesinde gelecektir nişanelerin her biri gönlünüze. Lakin hatırlatmak isteriz yeniden takva elbiselerinin dikimi, dikimi ellerinize verilmişken, rengini, rengini, renginin seçimi iradenize verilmişken, verilmişken zamanın kıymetini bilenlere selamı desturu ile belirtmek isteriz ki Rabbin rahmeti inmiştir sofranın içine yeniden. Rahman'ın bildirimiyle sunur, sunarız anda ahimizce. Gönüllere kelebeklerin her birini kondururuz an içerisinde. Rahman'ın, Rahman'ın izniyle sunulmuştur ahimizce. Selamı desturu ile arş-ı alanın hikmeti ile sunuşlarımız çokça olacaktır anda dediler.